Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz bonsai ağaç ve bonsai ağaç tohumu. Şimdi çoğu arkadaşlar böyle hani gelen mesajlara vesaireye baktığım zaman herkes diyor ki ben bonsai tohumu aldım. Nasıl ekmeliyim? Ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar bonsai, bunun hepsine de <laughs> yine bir ses duyunca arkaya baktım da. Şimdi bu bizim 7 veren karadut ağacımız. Dalında köklendirme yaptık. Küçük saksıya da aldık bunu. Zaten dalında köklendirme video en son yayınladığımız açılışını görmüştünüz. Bunlar onlar arkadaşlar. Şimdi yavaştan açmaya başladılar sera ortamında. Şimdi nereden devam edelim? Şimdi arkadaşlar çoğu internette gördüğünüz bonsai ağaçların şöyle diyebilirim ki neredeyse hiçbirisi tohumundan üretilmiyor. Ya dalında köklendirme yapıyorlar, çam ağacı olsa dahi, veyahut da yerinde büyümüş, böyle sahillerde, kıraç arazilerde büyümüş ağaçları kökünden söküp saksıya alıyorlar. Ama bunların hiçbirini de tohumdan büyütmüyorlar arkadaşlar. Şimdi burada ben bir iki budama yapıyorum. Şimdi şekillendirmelerine bakıyorum ağaçların da. Normalde ben iple bağlardım. Böyle sanırım ikilik çelik teller var. Bunlar yardımıyla birkaç dalını bükeceğim veyahut da bükmeyeceğim çünkü bitkiye daha fazla eziyet de vermek istemiyorum açıkçası. Çünkü kendi halinde bu zaten bir şekil almış. Bu şekli koruyaraktan bunu büyütmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle tele hiç girmiyorum. O konu biraz daha uzun. Hani eğip bükmeye, kıvırmaya çok da ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum bu ağaçta. Çünkü bu filizler patladığı zaman, hani yeni gözler açıp meyve vermeye başladığı zaman birinci yaprak, ikinci yaprak, üçüncü yapraktan sonra o sürgünün ucunu kırıyorsunuz arkadaşlar. 3 yapraktan sonrasını ucunu koparıyorsunuz. O yine çatallamaya devam ediyor. Siz bu işlemi devamlı olarak yaptığınız zaman zaten bu bitki bodur hale gelecektir arkadaşlar. Büyümeyecek. Zaten bitkiler saksıya alındığı zaman kazık kök. Mesela bitkiyi ilk Diktiğiniz zaman fideyi ilk işlem kazık kök atmaktır aşağıya doğru. Ondan sonra yanlara doğru yaprak verdiği zaman kök iz düşümüne kadar yaprak kökleri saçılmaya devam eder arkadaşlar. Ama bu saksının içerisinde bu bitki kökünü çok yayamadığı için çok da büyümeyecektir. Bodur şekilde kalacaktır. Bunu şimdi biz bu yıl diktik arkadaşlar. Bu ilk etapta ben 2 sene bunları ellemiyorum. Sonra saksıdan çıkarttığım zaman kök budaması yapıyorum. Saksıyı büyütebilirsiniz. Onda hiç sorun yok. Şu an bu yaklaşık 17 litrelik bir saksı içerisinde. Hepsi aynı hemen hemen. Bunların içerisinde ben bunu büyütüyorum. Eğer hani bu tamamıyla size kalmış. İster saksıyı değiştirip büyük bir saksıya alırsınız. Ama unutmayın ki bu dut ağacı bunu bir yılda bile kökünü saracağı için ekstradan ilave gübreler isteyebilir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi bunlar hakkında yani çok daha şekil vermediğim için bir şey de söyleyemiyorum. Çünkü inanın bunlar elimde kalmıyor. Bunlardan yapıyorum normalde kendime veyahut da bahçesi olmayan veyahut da dut ağacını sevip de bahçeye dikip koca bir ağaç etrafı pisletmesini istemeyen arkadaşlar bunu benden satın alıyorlar bu şekilde. Veyahut da ülkemizde birkaç bahçesini böyle bonsai ağaçlarla donatmış arkadaşlarımız var. Ben onlara gönderimini yapıyorum. Ama tabii uzun bir emek olduğu için arkadaşlar diğer çelikten köklendirme gibi değildir bu ağaçlar. Daha özen isterler. Çünkü sonuçta yerde değiller, saksıdalar. Ama bunu yere diktiğiniz zaman da merak etmeyin, bir yıl 2 yıl içerisinde de tekrardan eski haline gelecektir. Şimdi bonsai tohumuna gelelim arkadaşlar. Şimdi bunun tohumunu satış yapanlar belki bana uyuz olacak, belki bana gıcık olacak ama bunu söylemek zorundayım. Maalesef söylemek zorundayım. Şimdi hiçbir bonsai ağacının tohumu ekildiği zaman bu şekli almaz. Yani sizin o bonsai tohumu diye aldığınız her bir tohum, yani bunun tohumunu alırım ben size, bonsai diye satabilirim. Belki 10 katına, belki 100 katına. Bunu herkes alır. Aa, bonsai dut tohumu diye. Ama bu üçkağıtçılığa girer arkadaşlar. Çünkü hiç yani hangi tür bitki bonsai yapılırsa yapılsın üstünden alınan tohum bitkinin aynısı olur. Ama bonsai olmaz. Bonsai şöyle diyebiliriz. Nasıl diyeyim, hani yeni bir söylemle Bir eziyet sanatı da olabilir. Yani düşünün, bir insan olarak düşünün şunu. Dalında köklendirmişler. Kolunu, bacağını, orayı burayı büküyorlar ve sizi küçücük bir alana sığdırıyorlar. Siz orada ne uzarsınız ne kısalırsınız. Ama sizden çıkacak bir tohum normal yine insan bedeninde olur. Doğru mu söyledim? Veyahut da yanlış tabirimi kullandım bilmiyorum. Yanlış anlaşılmasını da istemem. Yani diyeceğim o ki ya şurada şimdi dutlar var. Meyveleri çıkmış bunun. Bu biraz daha erken filiz vermiş. Şimdi şundan alacağım bir tohum normal duttan farkı yoktur. Ben bunu söylemek istiyorum. Kimsenin parası da boşa gitsin istemem. Aynı şekilde de bu gökkuşağı gülü diye satılıyor tohum. Adam size tohumu satıyor. Siz o tohumdan gül çıkana kadar zaten 2 yıl düzgün bakımla 2 yıl bir süreniz var. 2 yıla kadar kim öle kim kala diyor adam. Sattığına satıyor. Yani buna aldanmamak gerek arkadaşlar. Yani doğru. Geçen en son bir tane daha mesaj gelmişti. Abi bonsai tohumu aldım diye. Herkese şey diyemiyorum. Hani yorum yazıyorum ama birisi görüyor, birisi görmüyor. İnsanların aldanmasını da istemiyorum arkadaşlar. Şimdi buna eziyet sanatı diyorsun da sen ne yapıyorsun diyen arkadaşlarım da olabilir. Vallahi arkadaşlar ben eğip bükmüyorum. Normal bir ağacın mesela bu budamasını yaptık. Hatta bu şöyle söyleyeyim. İlk çelik ile çoğalttığım 4 ağaçtan birisiydi bunlar. Ve yerinde de kesilecekti çok aşırı büyüdüğü için. Onlardan rica ettim. Dedim bana bir 3 ay bir müsaade edin. Ben bunlara dedim dalında köklendirme yapayım. En azından buradan alacağım dallar boşa gitmesin. Yine ben bunları ağaç yaparım dedim. O şekilde almış olduğum bitkidir bu. Yani bende yeri farklıdır. Yani sonuçta hep aynı ağacı kullandım çelikten yaparken ama dediğim gibi tecrübe derler ya. İlk yapmış olduğum ağaç bu olduğu için buna kıyamadım arkadaşlar ve bir hatıra olarak da yanıma aldım. Bundan önce bir arkadaşım istemişti. İstanbul'a gönderdim. Onun da yeri yoktu. Bu şekilde ben sadece uç budamasını yapıyorum. Çok detaya girmiyorum arkadaşlar. Çünkü şu an burası sıcak bir ortam olduğu için sürgünler patlamaya başlamış. Eğip bükmeye de gerek yok. Zaten şunun kendine has bir eğimi var zaten. Bunu ben asla eğip bükmedim. Şimdi birazdan da yakından da göstereceğim size bunları. Zaten kendi formları var. Sadece ben aralardaki kurumuş olan dallarını temizliyorum. Dediğim gibi bunun sadece uç dallarını koparıp filiz verdiği zaman 3. yapraktan sonra kafasını koparacaksınız arkadaşlar o filizin. O filiz de büyümesi duracak ve oradan 1, 2, 3 oradan sürgün verecek. Bir sağdan bir soldan. Onlar da 3 yaprak olduğu zaman siz bunu kopardınız mı? Bu zaten çok bodur bir hal alacak. Bunu daha da küçültebilir miyiz? Küçültebilirsiniz. Yani bu hepsi tamamen size ve sizin göz zevkinize kalmış bir şey. Yani bilmiyorum ben de eziyet yapıyor muyum ağaçlara ama en azından bir hatıra olarak yanımda olmasını istiyorum. Şimdi yakından da göstereyim arkadaşlar size bunları. Evet, ilk ağacımız biraz daha düz bir yapıya sahip burada. Ama en erkenci de bu olmuş. Yine üstünde bakın meyveleri mevcut. Burada da var. Ben de video çekerken nedense horoz başka geliyor herhalde. Ötüp duruyor. Şimdi bir diğeri de bu arkadaşlar. Şu anki görünüm biraz daha sade ama inanın bu meyve verdiği zaman böyle ufak bir şekilde muhteşem bir görüntü olacak. Tabii o zaman şu an hani şeyi yapamıyorum, kafamda kurgulayamıyorum ağacın geleceği şekli veyahut da kalınlaşmasını. O yüzden çok bir müdahalede de bulunmayacağım. Diğerine de gelirsek bu biraz daha uzaktan çekeyim bu arkadaşımızı. Bu biraz daha sola doğru yatkın olduğu için bunun saksısını biraz daha ağırlaştırmam lazım arkadaşlar. Bunda da şöyle yakından gösterirsem şu zoom yapamıyorum. Oppo sağ olsun. Şöyle elimi arkasına koysam işte. Oh. Vallahi Acun abiye ulaşsam diyeceğim ki arkadaş bu Oppo telefon nedir? Ne bir yaklaşım yapabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Neyse. Sadece şurada belirttiğim gibi bu sürgünler şişmiş. Yani patlamaya yakın bir hafta bile sürmeden filiz verecek ve dutları olacak üstünde. O yüzden bu yerdeki teli eğip bükmek için kullanmadım arkadaşlar. Bunun için de biraz geç kalmış da olabiliriz.
Bu geç kaldığımızdan dolayı da tellerle büküp o gözlerin kırılmasını istemiyoruz arkadaşlar. Siz de bu anlattıklarım gibi ağaçlara dalında köklendirme yapıp kendi balkonunuzda, bahçenizde, terasınızda istediğiniz şekilde bonsai küçük ağaçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama tekrar da hatırlatmakta fayda var. Hiçbir bonsai tohumu diye satılan hiçbir tohum bonsai olarak vermez arkadaşlar. Dediğim gibi bonsai biraz daha böyle bitkilere yapılan eziyet sanatı gibi bir şey oluyor. Eğer siz de bunun gibi yapıyorsanız, özellikle de dut yapıyorsanız, dutu her yaprak dökümünden sonra köklerini budayıp ister büyük saksıya alın, ister bol gübreli saksıya almanız lazım arkadaşlar. Aksi halde bitki bol meyve verecektir ama olgunlaştırmadan da o meyveler sapır sapır dökülür. Hiçbirinin tadına da bakamazsınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Muhteşem videolarla yine karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.